Yavuz Bey Konya mutfağına geldik. Sancaktepe şubesi. Galiba iki üç tane daha şubesi var. Yani bin küsür yorum, bin iki yüz elli tane yorum vardı. dört nokta bir puandı. Bakalım bugün deneyeceğiz. Başka Konya mutfaklarını denemiştik. Burayı bilmiyorum.
Ahmet.
Evet, ilk defa deneyeceğiz bakalım. Yani çelişkili yorumlar da var ama menü içeriğini beğenmiştim ben. Tirit, işte, e, klasik Konya, sac arası, ondan sonra çorbalar, bamya, arabişik, şifalı mercimek, Konya'nın klasikleri. Tandır yok galiba, Konya tandırı, ama onun dışındakiler var. Yani böyle tirit var mı? Vardır herhalde de. Onu deneyebiliriz.
Ekmek
Evet. Sündürme geldi mezelerle birlikte. Daha kabarık geldi. Hafif söndü gibi, şöyle göstereyim. Bakalım şimdi tadına bakacağız. Ekmekler sıcak mı?
yok. Hafif ılık.
Hafif ılık. E bir deneyelim bakalım.
Nasıl sünüyor? Aa, bu nasıl sünecek ya?
Konya pidesi gibi ama.
Sünmez ki.
Sünmez derken?
Al, ekmekle sünmez.
Çatal mı?
Şey kabuklu.
He.
Sıcak hala. Hepsini almıyor. İçinde ne var ya?
Hadi afiyet olsun bakalım.
İçinde peynir.
Evet, sündürmede e, hafif iç, iç kısmı, orta kısmında hafif böyle erimemiş yerler vardı. Ama genel olarak alt ve üst kısmı iyiydi. Şu an burada iki tane pidemiz var ortada. Birisi bıçak arası Mevlana, hem etli hem peynirli.
O sen var da limonunu sık. Tuzunu at.
Bir tanesi de yumurtalı etli ekmeğimiz arkadaki. Şöyle geriden de göstereyim. Şöyle mendillerin arasına koymuşlar. Bakalım daha tritimiz gelecek.
Ahmet'in doğum günü için geldik. Öyle diyelim. Dur gene bastım. Gene <laughs> parmağım değdi. Ahmet'in doğum günü için geldik bugün. otuz beş yaşına giriyor inşallah.
<laughs> Yolun yarısı bitiyor işte.
Yolun yarısı eder. Şuradan ben seni çekeyim bari. Biraz. Evet Ahmet, yolun yarısına geldin. Artık yolun yarısı kırk beş deniyor ama otuz beş çok az kaldı yani şimdiki yaşam tarzına.
Şey var, TÜİK istatistikleri var. Hmm, yani kaçtı?
Kaç olmuş?
Ee, yetmiş yedi idi galiba.
Kaç ediyor?
Ortalama yaşam beklentisi.
Kaç oluyor o zaman?
Yani işte otuz sekiz falan. O civar bir şey.
kırk. kırk kırk beş artık.
otuz yedi buçuk, otuz sekiz.
Niye seksen beş yaşına kadar, doksan yaşına yaşayan var?
Ama o mesela değişiyor bir de. Yani erkeklerde atıyorum yetmiş, yetmiş yedi, kadınlarda seksen bir mi, öyle bir şey.
Oo,
Değişiyor yani.
Benim bak babamla annem seksen üç yaşında ikisi de vefat etti.
Şeyden <laughs> ortalama ömürden uzun yaşamışlar.
Ona da bak. Ona da bakıyorlar. Ha?
Bakalım tadına. Şimdi dağıtalım bunları yavaş yavaş.
Haydi. Yok oradan alıp yiyeceksin işte oğlum.
Buradan buradan alıp yiyeceğiz.
Bak al.
Tridi şöyle ortaya alsak orada. Şuraya. Tridi de, de geldi böyle pidelerin eee, aşağısına koyduk onu da. Bayağıdır ben de tirit denememiştim. Bakalım, merak ediyorum. Hatta bir deneyelim. İlk denemeyi yapalım. Yani böyle altı İskender gibi. İskender pidesi gibi. Hafif, o kadar salçalı ve tereyağlı değil tabi. Ama eti güzel. Tridin tandır eti mi bilmiyorum ama güzel yani.
Onda değil hocam.
Fena değil.
Normal.
Evet, çaylarımızı içiyoruz. Mekanın böyle bir Mevlana posterleri var. Onları da gösterelim dedim. Şöyle üç tane poster, bir de orada galiba Mevlana figürleri konmuş. Şöyle. Bir de tavanda dünya haritası gibi bir şey var. Bu da çocuk oyun alanı görünebiliyor şeyden.
Piri Reis'in haritası Magellan diyor ya.
Magellan'ın dünya haritası mı? Hmm.
Terra
Evet, buradan böyle
bir şey diyor. Öbür taraftaki ne? Bir de Amerika öbür tarafı.
mekanın tasarımını beğendik genel olarak. Yemekler ama ortalamaydı. Buradan bu şekilde ayrılıyoruz.
Şu dışarıdakileri çektin mi abi?